81 ilde tüm ilçelerimizde, tüm okullarımızda eş zamanlı bir tatbikata tanıklık ettik. Hakikaten eğitimin ne kadar önemli olduğunu ve eğitimde işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu hep birlikte şahit olduk. İçişleri Bakanlığımızla birlikte 2018 yılında imzalamış olduğumuz Afet ve Acil Durum Eğitim Hizmetlerine ilişkin işbirliği protokolü kapsamında tüm okullarımızda öğrencilerimize, öğretmenlerimize yönelik çok ciddi bir farkındalık eğitimi verildi. Hepinizin malum olduğu üzere sıklıkla ifade ettiğim gibi bizde eğitim sistemi Türkiye'nin bir örneklemi değil, evrenidir. 18 milyon öğrencisi, 1.2 milyon öğretmeni ve 150 bin üzerinde idari personeliyle aslında 20 milyonluk devasa bir aileyiz. Ve her bir aileyle ilişkili olarak 3-4 tane daha vatandaşımızı ilişkilendirirsek aslında Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz Türkiye'nin evreniyiz. Dolayısıyla AFAD'la ilgili süreçlerde Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapasitesini tam olarak verimli bir şekilde kullandığımız zaman tüm ailelere, tüm vatandaşlarımıza erişebilme imkanımız var. Bu kapsamda son 4 yıldan beri İçişleri Bakanlığımızda çok başarılı bir süreci yönetiyoruz. Ve bugün de bu biricik yavrularımızın ne kadar başarılı bir şekilde bu süreçleri yönetebildiğini hep birlikte tanıklık ettik. Tüm illerde, tüm ilçelerde, tüm okullarımızda, öğretmenlerimizle birlikte, öğrencilerimizle birlikte, idare personelimizle birlikte istenildiği zaman, eğitimler alındığı zaman bunun pratiğe yansımasını çok rahat bir şekilde görebildik. Hepinizin malum olduğu üzere artık dünya çevre ve iklim değişikliğinden sonra afetlere çok sıklıkla tanıklık etmeye, acı deneyimler yaşamaya başladı. Son bir yıl içerisinde bizler de hem deprem, hem sel felaketi, hem yangın felaketini acı bir şekilde deneyimledik. Bu süreçte hakikaten İçişleri Bakanlığımız ve diğer bakanlıklarımız koordine bir şekilde süreçlerde çok büyük fedakarlıkla hasarı, maliyeti en aza indirgeyecek şekilde süreçleri yönettiler. Dolayısıyla artık biz her türlü olağanüstü koşula, sadece doğal afetler değil, salgınlara da hazırlıklı olmalıyız. Son 2 yıldır da tüm dünya Covid-19 salgını hiç öngörmediği, hiç hesapta olmayan, hiçbir hazırlık yapmadığı bir süreçle 2 yıldan beri mücadele etmek zorunda kaldı. Hamdolsun ülkemiz bu tip salgınlara, bu tip afetlere tüm müktesebatıyla, hükümetin tüm yetkilileri, başta Cumhurbaşkanımızın liderliği olmak üzere hakikaten AFAD'la ilgili hazırlık ve eyleme geçme süreçleri çok başarılı bir şekilde devam ediyor. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu sürecin küçük bir parçası olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Yine hepinizin malum olduğu üzere bakanlığımız okullarımızı güvenli okul yapabilmek için 2004 yılından beri güçlendirme, deprem güçlendirmesi ve deprem güçlendirmesi kapsamında yıkım ve yapım çalışmalarında başarılı bir şekilde devam ettiriyor. Yaklaşık 17 yıldan beri bu kapsamda 3,5 milyarlık bir bütçeyi kullanarak okullarımızın güçlendirmeleri yapıldı, yıkılan okulların yerine yeni okullarımız yapıldı. Bu kapsamda 2000 okul binası güçlendirildi ve bu 2000 okulun 865'i son 2 yıl içerisinde güçlendirildi. Yine yaklaşık 459 okul binamız yıkıldı ve yerine yenisi yapıldı. Ve bunun da 100 tanesi son 2 yıl içerisinde gerçekleşti. 2022 yılında buradan bunun müjdesini verebiliriz. Bu protokol işbirliği imza töreni vesilesiyle İnşallah tüm planlamalarımızı yaptık. 2022 yılında tüm illerimizdeki okul güçlendirmelerini artık tamamlayacağız. Ve yıkılan okul binaları yerine de inşallah hızlı bir şekilde yeni okullarımızı ikame edeceğiz. Ben 2018 yılında başlayan ve bugün kapsamını daha da genişleterek yürürlüğe koyacağımız bu afet ve acil durum işbirliği protokolünün hayırlara vesile olmasını diliyorum. Buradan sizlere de bir müjde vermek isterim. Bildiğiniz gibi 14 Şubat 2022 tarihinde ülkemizde eğitim camiasının 60 yıllık özlemi olan Öğretmenlik Meslek Kanunu yürürlüğe girdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde nasıl 19 yılda eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranı Cumhuriyet tarihinin en yüksek rakamlarına ulaştıysa, 60 yıllık öğretmenlere mahsus bir yasanın olma özlemi de bu dönem içerisinde gerçekleştirilmiş oldu. Ben yine bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza en içten şükranlarımı sunuyorum tüm eğitim camiası adına. Burada sizlerin de bildiği gibi yeni bir kariyer sistemi kuruluyor. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlikle ilgili. Uzman öğretmen olabilmek için en az 180 saatlik eğitim alınması gerekiyor ve baş öğretmen olabilmek için de 240 saatlik eğitim alınması gerekiyor. Bugün itibariyle arkadaşlarımızla da görüştük. Afet güvenli okul ve afet ve acil durum eğitimini uzman öğretmen ve baş öğretmen eğitimlerinin tamamına koyacağız. Dolayısıyla şu anda yaklaşık 500 öğretmenimiz, 500 bin öğretmenimiz uzman öğretmenliğe başvurduğu zaman zaten bu yıl içerisinde bu eğitimleri tamamlamış olacaklar. Yaklaşık 80 bin öğretmenimiz de baş öğretmenliğe başvurduğu zaman bu eğitimleri tamamlamış olacaklar. Zaten ben inanıyorum ki diğer öğretmenlerimiz de uzman öğretmenlik veya baş öğretmenliğe başvurmasalar bile bu sunulan eğitimi Mutlaka alacaklar. Ve bu eğitimin içeriğini de İçişleri Bakanlığımızla birlikte inşallah AFAD Başkanlığımızla birlikte dizayn edip öğretmenlerimizin hizmetine sunacağız. Ben bu vesileyle göreve geldiği günden itibaren okullarımızın çok daha güvenli bir mekan olması konusunda bizleri destekleyen İçişleri Bakanımıza hem şahsım hem Milli Eğitim Bakanlığı, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz adına şükranlarımı arz etmek istiyorum. Gerçekten madde bağımlılığından dijital bağımlılığa kadar akran zorbası, şiddet ve okul etrafının, çevresinin çok daha güvenli ortam haline getirilmesiyle ilgili tüm ekibiyle birlikte çok yoğun bir destek verdi. Kendilerine minnettarız. AFAD Başkanımıza çok teşekkür ederim. Bu süreçte sürekli bizlere destek oldukları için okullarımızın çok daha güvenli, bu tip beklenmedik durumlara hazırlıklı hale gelmesindeki katkılarından dolayı inşallah bu işbirliğiyle okullarımız Türkiye'deki en güvenli ortam olma yönünde çok önemli bir adım atmış olacağız. Çünkü okullarımızdaki gençlerimiz bu ülkenin geleceği. Onlara sadece nitelikli eğitim vermek görevimiz değil, onları toplumdaki en güvenli mekanlarda eğitim almalarını sağlamak da bizim en büyük görevimiz. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Katkı sunan hem her iki bakanlığın değerli bürokratlarına çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Yani çok güzel bir his hocam benim için. Çok teşekkür ederim.
Sayın Bakanlarımız tarafından atılan imzalarla AFAD protokolümüz Milli Eğitim Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığımız tarafından gerçekleştirilmiştir. Protokolümüzün hayırlara vesile olmasını diliyoruz efendim.